Merhaba arkadaşlar. Eşitsizlik konusuyla, eşitsizlikler konusuyla karşınızdayız. Zambak kitabından aldığımız soruları çözeceğiz birlikte. Birinci sorumuz 10 eksi ile 10 eksi 9'dan küçük olan sayılar ifadesine uygun doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuz bu. 10 eksiği neyin 10 eksiği? Herhangi bir sayının x sayısının 10 eksiği 9'dan küçük. Küçük işareti bu. 9 da buraya yazılır. Cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz. Bir dar açının ölçüsü x artı 33 derecedir. Buna göre x'in aralığını gösteren doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Dar açı neydi? Dar açı 0 derece ile 90 derece arasında olan açılardı. O zaman diyeceğiz ki ölçüsü x artı 33 olduğuna göre x artı 33 derece 0'dan büyük, 90'dan küçüktür. Bu artı 33'ü yok etmek için ne yapıyorum? Artı 33'ü yok etmek için eşitsizliğin her üç tarafına eksi 33 ekliyorum. 0 eksi 33, eksi 33 küçüktür. Artı 33 eksi 33 birbirini götürdü. X 90 eksi 33 ne yapacak? 57. X 57'den küçük, eksi 33'ten büyük. Yani cevap Ceyhan. Diğer sorumuz. Bir basketbol maçındaki seyirci sayısı en az 3000 kişidir. Yukarıdaki ifadeye uygun doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? En az 300.000 kişi dediğine göre 300.000 kişi olabilir, 300.000'den büyük de olabilir. Dolayısıyla x 300.000'e, 300.000 diyorum pardon, 30.000'e eşit de olabilir. 30.000 değil, 3000'e eşit de olabilir. 3000'den büyük de olabilir. Yani cevap Adana. 13 eksiği neyin 13 eksiği? Herhangi bir sayının 13 eksiği. 20'den büyük, 32'den küçük sayılar. X eksi 13 20'den büyükse 20 x eksi 13'ten küçük olacak. 20 küçüktür x eksi 13. O da küçüktür neyden? 32'den diyoruz. Cevap Adana.
Diğer sorumuz. Eşitsizliğinin reel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Burada şu paydadaki eksiği yok etmek için pay ve paydayı eksi 1 ile çarpacağım. Sol taraf aynen kalıyor. 1 artı x bölü 2 küçük eşittir. Eksi ile çarparsanız x'e eksi x, eksi 3 eksi 1 ile çarparsanız artı 3 bölü eksi 2 çarpı eksi 1 artı 2 yapar. Paydalar eşit olduğuna göre paydaları silebiliriz direkt. Ne kaldı elimizde? 1 artı x küçük eşittir eksi x artı 3. Eksi x'i diğer tarafa artı olarak, 1'i de diğer tarafa eksi olarak atıyorum. X artı x küçük eşittir 3 eksi 1. 2x küçük eşittir 2. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz x küçük eşittir 1 oluyor reel sayılar kümesinde. Cevap Adana. 6. sorudayız. 6. sorumuz Uğur, Rıza ve Remzi 3 arkadaştır. Rıza'nın 15 tane pimpon topu vardır. En çok pimpon topu olan Rıza'dır. Demek ki Uğur ve Remzi'nin pimpon topları sayısı 15'ten küçük. Remzi'nin pimpon topları ise Uğur'un pimpon toplarından az ve 7 tanedir. Remzi'nin 7 tane, Rıza'nın 15 tane. En çok top Rıza'da olduğuna göre Uğur'un top sayısı 15'ten küçük. Ve ne diyor? Uğur'un pimpon toplarından azdır diyor Remzi'nin topları. Remzi'nin topları azsa Uğur'un topları 7'den büyük olmak zorunda. Cevap Adana diyoruz. Bir sayının 4 katı ile hangi sayı bu? X sayısı bilinmeyen 4 katı ile başka bir sayının hangi sayı y'nin 5 fazlası. Bu ikisinin toplamı 20'den küçük veya 20'ye eşittir. Toplamı 20'den küçük olacak veya 20'ye eşit olacak. 4x artı y artı 5 20'den küçük veya 20'ye eşit diyorum. Cevap Bursa. 8. soru. Gül çiçekçiliğin saksı çiçeklerinin sayısı manolya çiçekçiliğin saksı çiçeklerinin sayısının 2 katının 10 fazlasından büyüktür.
İfadesini belirten doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Gül çiçekçiliği sayısı manolya çiçekçiliğinin sayısının iki katından 10 fazladır. Gül çiçekçiliğe x dersek manolya çiçekçiliğe de y diyelim. X nedir? Y'nin iki katının 10 fazlasından büyüktür diyor. Dolayısıyla cevap Adana oluyor. 9. sorumuz. Aşağıda verilen ifadesinde x'in çözüm aralığını bulmak için işlemler yapılmıştır. İlk hata nerede yapılmıştır deniyor. Yapacağımız şey şu. Bu eksi 1'i yok etmek için eksi 1 ile genişletiyorum burayı. Eksi 2x eksi 3 küçüktür. X ile eksi 1'i çarparsanız eksi x. Eksi 1 ile 7'yi çarparsanız eksi 7. Dikkat ederseniz burada artı 7 var. Dolayısıyla ilk hata birinci adımda yapılmıştır. Adana. 10. soru. 6 bölü 11 fazlası eksi 10 bölü 13'ten büyük olan sayılar ifadesine uygun doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Neyin 6 bölü 11 fazlası? Herhangi bir sayının. X artı 6 bölü 11. Eksi 10 bölü 13'ten büyük olan büyüktür. Eksi 10 bölü 13 olacak. Cevabımız Bursa. Diğer sorumuz x bir doğal sayı olmak üzere. Eşitsizlikler konusunda önemlidir. Doğal sayı mı reel sayı mı olduğu. 9x eksi 20 küçük eşittir 6 eksi 4x doğrusal eşitsizliği ile 41 küçük eşittir 9x eksi 23 doğrusal eşitsizliğin çözüm kümelerinin kesişim kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Birincisini çözelim. Eksi 4x'i sol tarafa atıyorum. 9x'in yanına eksi 4x artı 4x olarak geldi. Arada küçük eşittir işareti var. Eksi 20'yi de diğer tarafa artı olarak atıyorum. 6 artı 20. 13x küçük eşittir 26. Her iki tarafı 13'e bölerseniz x küçük eşittir 2. Bu birinci çözümümüz. İkinci denklemi de çözelim. Eksi 23'ü diğer tarafa artı olarak atıyorum. Eksi 41 artı 23 küçük eşittir 9x'ten. Eksi 41 ile artı 23 ne yapar? Eksi 18 küçük eşittir 9x. Her iki tarafı 9'a böldüğünüzde 2, eksi 2 küçük eşittir x oluyor. Her ikisinde de x var. X'i ortaya alıyorsunuz. X 2'den küçük eşitti. Eksi 2'den büyük eşitti. Yalnız burada doğal sayı dediği için eksi 2 ve eksi 1'i alamıyoruz. Eksi 2 ve eksi 1'i alamıyoruz. 0, 1 eşitlik olduğu için 1 de 2 değerini alır. Dolayısıyla cevap Bursa. Eğer doğal sayı demeseydi, tam sayı deseydi o zaman eksi 2 ve eksi 1 de çözüm kümemiz olur. Dolayısıyla Adana olurdu. Diğer sorumuz, x'in 6 değerine karşılık y'nin alabileceği en büyük değer 9'dur. X eşittir 6 için y en büyük 9 olur. Yani y küçüktür 9 olacak. Bunları tek tek şıklarda yerine yazacağız. X yerine 6 yazarsanız 6 kere 4 24 eksi 15'ten ne çıkıyor? Alabileceği en büyük değer dediği için 9'a eşit de olabilir. 9 büyük eşittir y çıkıyor. Tam tersi y küçük eşittir 9. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevabımız oluyor. 13. sorumuz. Bir TV mağazasında bütün ürünlerde %5 ile %25 oranlarında indirim yapılmaktadır. Mağazadaki en ucuz ürün 400 TL, en pahalı ürün 12.000 TL olduğuna göre indirim sonunda mağazadan alınacak bir ürüne kaç TL ödeneceğini gösteren doğrusal eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en geniş aralığı bulabilmemiz için en pahalı üründe en düşük indirim yapacağız. 12.000 liralık üründe %5'lik bir indirim yapıyoruz. 2 0 sildik, 2 0 sildik. 120 çarpı 5'ten 600 liralık bir indirim olur. 12.000'den 600 lirayı çıkartırsanız 11.400 TL olur en yüksek fiyattaki ürün. Dolayısıyla bakıyorum 11.400, diğer şıklarda yok. Direkt cevabı bulmuş olduk, Adana. Testimiz burada bitiyor. Herkese başarılı, sağlıklı bir gün diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.